Bak şu. Bizdeki şu.
Aa evet.
doksan bir euro.
Şaka.
Bu değil mi? Evet bu.
Çok artmış fiyatı. Bu bu aynısı.
Bu niye seksen üç lan? Bunun ne özelliği? Bu daha az herhalde.
Bunun içinde iki tane daha doldurma tüpü falan var. Acaba öyle bir şey mi? Onunla ilgili bir şey.
Ne yapıyorsunuz?
Siz ne yapıyorsunuz beyefendi? Önüne bak, önüne. <laughs> Artık fark ettiyseniz arşa kadar çıkartıyorum kameramı. Hiç de umurumda değil. Ne olursa olsun artık. Artık benden geçti bu işler. Evet, viskilerin olduğu yerdeyiz. Gençlik. Farkındaysanız parfümleri üç buçuk saniye bak. Parfümleri üç
Bir tane, bir tane Efe al bize ya.
Parfümleri üç buçuk saniye bakıp burada viskilerin olduğu yere gelmemiz. <laughs> Gerçek alkolikler anlar bunu. Canım benim. Ah canım kardeşim. Şuna bakmak yerine etraftakilere baksan. Yine TikTok'ta, son videoda TikTok'ta izliyor.
Ev alıyorum ya.
Onu öyle çektim diye. Heh. Ben maskeyle...
Buraya buraya kokla.
Anne çok güzel. Buraya nasıl sıktın?
Buraya buraya.
Aşırı güzelmiş.
Önce kokladım, sonra sıktım zaten.
Vay, öyle kötü şey sıkmam diyorsun yani.
Yani önce bir baktım şu.
Anne çok güzelmiş.
O ne? O Burberry.
yüz üç euro.
Kokladım, en iyi parfüm. Çok iyi.
Bak seninkisi burada.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şişeleri çok güzel ya. Evde al sergile.
Alacağım seni. Merak etme.
<laughs> Alacağım senin diyor. Ne kadar bunların fiyatları ki?
kırk iki euro.
Ha, kırk iki euro, kırk dört euro.
Şimdi pro fiyatına.
Buralar abi jelibonlar falan, ben kafayı yiyorum biliyorsunuz. Görüyorsunuz. Çılgınlık. Şimdi bir şey göstereceğim. Daha demin e, bir adamı dinledim bayağı burada. Dakikalarca. Pro seçiyordu FaceTime'dan. Aklımda bir şeyler var arkadaşlar. Bunu aldı bayağı. Öve öve. Bilmiyorum, bakalım. Yani çok fazla şey konuştular ama bir şunu aldı adam. Bir de o gösterdiğim ya. Ben şunu kokladım, aşırı güzel kokuyor ama ya koklayarak da alınmaz ki pro, böyle bir şey yok yani. Lütfen dikkat.
Babam buradaymış.
Neredeymiş?
O kadar çok vaktimiz var ki. Yani şu manzarayı o kadar uzun zamandır görmüyoruz ki Selim'le.
iki bin on sekiz.
<laughs> Yani gerçekten özlemişim. Bomboş, yani böyle bir havaalanı görmedim. Hiç kimse yok. Her yeri böyle.
İrlanda'dan mı gelmiş?
Evet. Nerede olduğumuzu söylemedim ama artık zaman diye düşünüyorum. Budapeşte'ye geldik. Şu ana kadar hiç söylemedim. Bir sürü şey çektim. Hiçbir şey açıklamadım. Şu havaalanından bir çıkalım. Eve gidelim falan. Konuşuruz. Bu arada burası çok boş. Bomboş bir havaalanı. Parayı göstersene, parayı göster, parayı.
İkisini de ben bunu bozdum.
Bunun bir büyüğü varmış yirmi bin. Buz gibi lan nasıl yürüyeceğiz gece?
Çok soğuk.
Anam.
<laughs> Şaka mı? Kars gibi de değil anne. Eve geldik bakalım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Aşırı. Böyle bir bina. Oo, çok sıcak. Aşırı güzel. Bak burada var.
Bak.
O onun altı ya da üstü anne, o tek başına olmaz.
Hayır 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 değil. Bence ikinci.
E dökülmeye yer yok ki bunda.
Şaka gibi. <laughs>
Dökmeye yer yok.
Evet, bu ikinci. Var su hani döküyorsun işte.
Evet.
Altında şey var.
Altında şey var.
Bu burada direkt bardağa koyuyorsun.
Ama yalnız bir bardaklık. Anne.
Tamam canım. Demleriz iki bardağı.
İyi anne. İyi tamam.
Bence iki tane ayrı o.
Yolumuzu bulduk.
Dökmeye yer yok diyorsunuz ama burası dökmeye yeri.
Aa,
Ben.
Gerçekten İkinci Dünya Savaşı'ndan kalmış.
Evet.
Ay bir de köşeye geçtim. Çok güzel gözüküyor.
<laughs>
Ama bu kadar zaten. Burada lavabo var. Gösterelim. Kapıdan içeri girince direkt ilk sağda değil mi? Aynen.
Evet.
Böyle. Vay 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 vay. Hani daire kanalı mıyız biz ya? Onu sana izletmiştim birkaç kere, hatırlıyorsun değil mi? Burada banyo.
Böyle buraları da çekelim.
Bak bak bak.
Bu kapımız, yalnız tavanımız.
Bir şeyi de gösteririz.
Yani tamam, gösteririz.
Avlusunu. <laughs> Benim Hello Kitty'li çantam hemen. Burası banyo. Ay çok güzel çekiyorsun kız. Keşke ben de gözükseydim. Gel. Böyle hemen Hello Kitty'li görüyorsunuz. Çantamı oraya koydum hemen. O benim her zaman. Anne her yere geldi benimle, biliyor musun? Kendisi İsveç'ti zaten.
Elimde kaldı. <laughs>
O yüzden.
Burası oturma yeri mutfağımızın. <laughs> Manyak ev.
Mutfağım.
Mutfak.
Mutfağım yalnız. Bu kadar büyük kupa koyup espressoyu yani şu, şu kadar.
Espressoyu da küçücük.
Şunda mı içiyorlar acaba?
<laughs> Onda olabilir.
O kadar çok kupa var ki.
O, onda içiyor olabilirler.
Çok kupa var.
Şurada ne var?
Anne bak, kadehler de çok tatlı.
Hmm, şarap içeriz onda da.
Ops. Şu ne?
Hadi gidip alalım içelim.
<laughs> Böyle burada aa şey de var. Böyle bir de dekoratif şeyler. Şekil dolabımız.
Dolabımız.
Böyle buralar. Burası ilk oda. Böyle. Anne burada da yukarıdan tavan. Ha ben bir tek salonda zannettim Selim'le.
Evet ama şu montları kaldırsana kızım.
Anneciğim artık yani
Hayır, çirkin oldu montlarla.
çirkin olmuş. <laughs> Çok özür dileriz. Burası artık bizim evimiz.
Mont, evet. Ver o montları bizim oraya ver.
Ben tanıtacaktım anne buraları. Dekorasyonlara bak. <laughs> Uğraşılmış.
Selim, Davut Yıldızı nerede vardı?
Aşağıda.
Bu kadar. Evimiz bu kadarcık. Aa camdan dışarısı gözüküyor mu?
Göz, göster.
Bakalım. Ay annem çok güzel bir yere bakıyor. Sokak burası. Anne sokak. Bu da camdan dışarısı.
Şeyle alıyorsun. Şu Şuradan alayım.
Kalipsolar var ya, onlara benziyor.
Şu mu? Bu mu?
Şu da bak, şu da değişik Alin. Şu var ya.
Bunun içinde şey de var.
Bak bak şu da değişik, görmüyorsunuz bunu.
Hangisi?
Bu.
Sorbe o. O
Ben sorbet sevmiyorum.
Ha.
indirime girmiş sanırım.
Ha tamam o zaman. Özür dilerim.
Şu şu. Bunun hem beyaz çikolata var hem çilek var.
Bakayım.
Bu bence bu güzel gibi.
Bu bu. Bunu alalım. Yarın da şunu alalım.
İkisi de mi var?
<laughs>
Yani
Ben aldım.
olabilir. Şu spagetti de olabilir.
Şurada var ama.
Şu aşağıdaki olabilir.
O
Esmer bak.
Hmm, bak bu güzelmiş.
aşağıdaki olabilir. Şu da güzel.
Ama az.
Babamın dokundu.
iki yüz elli gram bunlar ha bu arada.
Şu da güzel. Bu da iki yüz elli. Bu beş yüz gram anne. Aa, yırtılmış.
Burada makarnalar pahalı.
Bu güzel sanırım iki yüz doksan dokuz.
Yumurtalı. Hemen göster bakalım.
Seçim yapalım. Lidl'ın.
Selim Bey bunu seçti makarna sosumuz olarak.
Güzel ama.
Yani biz etiketleri asla anlamıyoruz. Gördüğünüz gibi. <laughs> Beynimiz yandı.
Yerel birayı da atmışlar.
Bunlardan almıştık. Hangisinde? Şeyde, Makedonya'da.
Şu işte ya, bu yerel. Ne?
Anne içtiğin var mı şeyde, Bosna'da içtiklerinden?
Yok. otuz üçlük yok. Nasıl olur?
Taktı bu da otuz üçlü.
dokuz lira.
Hangisi?
Ama bakarız daha, önemli değil.
Şu şatlara şok oldum ben şu an. Her şeyin şatı var. Likör. Yani ne olduğunu bilmiyorum ama aşırı güzel gözüktüğünden eminim. Çok güzel.
Hiç var dokuz tane.
Hangi köprü? dokuz tane.
dokuz tane. Ama şeyden
Çok güzel bir yerde yürüyoruz. Annemler nerede? Fotoğraf çekiliyorlar. Ha, buradalar. Bir sürü şey aldık. Gösteririm eve gidince. Çok markete çekemedim.
Aynen. Mükemmel, hava çok sıcak.
<laughs> Hava çok sıcak, hava çok iyi.
Ödül var.
Baba ya, baba maskeyi atkı olarak kullanıyor.
Evet. <laughs> Ağzına soğuk da olmasın.
Aa, bu saat şey.
Açık mı?
Ay, çok güzel ışıklandırıyorlar ya.
Doğal.
Çok güzel resmen. Ama burası restoran değil Selim, otel burası. Bence. İnsanların üç metre olması hakkında ne düşünüyorsun?
Evet evet. Yanından geçerken ay vallahi hiç iyi şeyler düşünmüyorum Alin.
Sinirlerim çok bozuldu. Çok bozuldu sinirlerim.
Burası neresi?
Şuraya bak, çok güzel. Doğum günü yemeği burada mı?
<laughs>
Ha, bu restoran diyor. Ama içerisi yani hani şey.
Acaba kaç huf bayılırız?
Kaç huf? yirmi bin huf bayılmıyor buraya. on bin.
yirmi bin bin lira yapıyor Ali.
yirmi bin bin mi yapıyor?
Evet, dokuz yüz elli yapıyor işte.
Bence on bin.
Oo, süper. Çok iyi.
Nasıl buraya çıktık ya? Şoktayım şu an. Biz her şeyi gördük tek günde yine. Peki ona göre. Ya nasıl bir anda şeye çıkmış olabiliriz? Köprüye. Bir dakika göstereceğim.
Aa dondurma.
Aldıklarımız.
Bunları alma, bunu görme.
Tamam, aldıklarımız.
Korktum ya. Ha kapıyı da koy. Kapı var. Onu da öyle. Çok güzelmiş ama.
O kadar uykum var ki.
Üf, sırtım ağrıyor ya.
Benim de ya. Hiçbir şey de taşımadık aslında.
Altı tane bile bir tane aşağıdan taşıdım.
Ben şunun tadına bakabilir miyim? Bir tadım testi yapıyorum. Ay çok güzel kokuyor. İyi ki aldım son dakika. <laughs>
Dur daha onu niye açtın?
Hmm.
Ne? Bu bir lira mı lan?
Çok iyi.
Bunları alalım mı?
Hmm.
Sonra bir daha alırız.
Ay iyi yaptım. Ben bunu bir daha alırım.
Bakayım. Lan Doritos chips değilmiş lan.
<laughs> Aynısı şey zannettim yani bizimkinin aynısı çıkacak falan diyecekti.
Çok güzel.
Hadi kes şunu. Heyecanlıyım. Ne oldu, gözükmüyor. Hı.
Direkt çatladı. İçin olayı jel olması lazım. Bak göreceğim.
Şöyle.
Bunun marmeladı var.
Eğer bir tarafını büyük kestiysen büyük tarafını sen alırsın.
Yo aynı. Yiyeceğiz o kadar aldık ya. Al bir ısırga. Bakalım.
Ne olduğunu anlamadım aslında içindekinin bunun. Ne? Çikolatası dökülüyor. İçindekinin reçeli yani tadı güzelmiş ama çok garip.
Anlayamazsın. Amerika'da.
Hepsi döküldü.
Böyle.
Öyle.
Raspberry mi neydi?
Güzel.
Ponçik'teki marmeladın benzemiyor.
Hı hı.
Biraz püreli. Ezmişler. Ama yumuşak.
Üstüme nereye döktüm acaba? Güzel mi?
Güzel.
Bunu da gösterelim. Bu daha güzel.
Ponçik çünkü. O biraz tatsız geldi lan. Lan insan, ins- en, lan tatlı en son yenilir.
Çikolatası tatsız gelmiştir sana.
Ponçi çok severim ya.
Hmm.
Yumuşacık değil mi ama?
Hmm.
Bak bu şey çok güzel.
İçindeki şeyin tadı çok güzel. Ben iğrenç bir şey çıkacak zannediyorum.
Hmm. Oğlum sen manyak mısın? Ben en sevdiğim şey bu benim. En sevdiğim tatlı.
Hmm. Kaç aldık doksan dokuza?
Hı hı.
doksan dokuz aldım onu, beyaz olan ucuz.
Anne bana ben
Bu çok iyi. Ben her sabah giderim. <laughs>
doksan dokuzu ikiye bölünce, yirmi ikiye bölünce ne oluyor ki?
beş lira, beş lira.
beş lira mı? Çok iyi. Bir ponçik.
E biz niye bakmadık? Gerçekten mi vermiyorsunuz?
Al al bak. Çok güzel bak, ısır bunu.
Çok güzel tadı.
Marmeladını ısır. Bak gördün. Şey Donut'tan güzel bak.
Güzel. Öbürüne de baksaydık anlardık.
Donut'tan daha güzel, merak etme. Donut'tan.
Askı nerede?
Oğlum bayağı güzel ya.
Bakan askı var demişti.
Bizim yatağımızın orada askı var.
Tadı her yerde aynı bunun ya. Değişmiyor.
Tadım testi. <laughs> Tadım testi. Anne ya o makarna çok hassas bir şey. Aa, sallandıra sallandıra getirdiniz. Aa, aa. Tuborg'a benziyor tadı.
Hı.
Ben de şey gurme. <laughs> Allah Tuborg'a benziyor.
Fransa değil.
Gerçekten mi?
Evet. Alttan. Güney. Ama şarabı çokmuş.
Bir şey söyleyeyim mi size?
Yemeği falan.
Apartmanda ne kokuyor biliyor musun?
Balık.
Bu bira.
Ha. Yerel değilmiş.
Selim, Ali'nin dediği çok doğru.
Ta- tadı, evet tadım tadım testi yapmıştım ama Macar birası değilmiş.
Tuborg'a çok benziyor. Ya kız üstünde çek yazıyor ya.
Olsun, Çek birası tadım testi. <laughs> Anne nerede Çek yazıyor ya?
Siz çok alıştınız.
Ne bileyim Selim diyor.
Çeşke yazıyor. Doğru, Çeşke.